Evet Eren.
Ne?
Tırmanışa hazır mısın?
Hı?
Hadi.
Çimenlere tutunacağım.
Hadi bakalım.
Oo, orası çok büyük.
Hadi.
Hadi gel. Baba benimle gel.
Tamam, yanındayım.
Ağaçlara tutunacağım ben.
Yanındayım hadi. Hadi göster kendini.
Dur. Biraz kayka. Bana yardım et.
Ona dokunma. O dikenlidir.
Neden?
Hadi çıkabilirsin hadi.
Dur çıkamıyorum.
Hadi bakalım hadi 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 hadi, hadi.
Hayır.
Çıkabilirsin hadi. Evet. Şampiyon Eren. Bekle, koşma, terlersin. Yavaş yavaş çıkacağız, tamam mı? Bekle.
Ay.